Arkadaşlar, Çatlak Tayfa kanalından herkese merhaba. Uzun zamandır video atmıyorduk. Yeniden bekledim saçın uzamasını, şekil almasını, farklı görünmesini. Her gün atmaktansa saçın yeniden şekillenmesini görmek için video attık. Neyse, uzun lafın kısası, video izleyenler, saç ektirmeyi düşünen arkadaşlarım. Bakın, benim yaklaşık 2 sene oldu. Greftini, oysunu, busunu, ekilmeden önceki halini hepsini paylaştım. Diğer videolarımı izleyerek oradan onlara ulaşabilirsiniz. Şimdi bana benim saç ekimi yaptığım yer benim sürekli paylaşımlarımı yapıp altına Instagram'ımı falan koyduğu için ismimi, soy ismimi, bazı arkadaşlar bana sürekli şey yapıyor. Yazıyorlar. Belki 50 kişi, belki 100 kişi yazdı. Arkadaşlar, bu videoları izleyerek bütün sonuçlara ulaşabilirsiniz. Gerçekten ben bir ilk 20 kişiye, 30 kişiye yazdım ama ondan sonra yetişemiyorum. İş güç derken bu videoda da inşallah herkese yardım etmiş oluruz. 6100 greft ekildi. Saç ekimi gerçekten çok başarılı oldu. Nerede ektirdin diyorlar. Arkadaşlar, ben Medect Hair Center'da ektirdim. Yeri İstanbul Perpa'da bir Orta Doğu Plaza diye bir yerde, sahibini de tanıyorum. Kendisi de bana yardımcı oldu sağ olsun. Gerçekten memnun kaldım. Şimdi ne kullandım diye soranlar var. Ben Xpesia diye bir tane hap vardı, onu kullanıyordum desteklemek için. Ne kullandığınızın bir önemi yok zaten. Vitamin hapların hepsi aynı. Perfectil diye bir tane hap var. Onu kullandım bir dönem. Onun dışında şey kullandım. Sabun kullandım mesela. Hani şampuan kimyasaldır diye ilk başlarda zeytinyağı özellikle aldırdım. Doğal zeytinyağıyla duştan önce 10 dakika zeytinyağını tüm kafama sürdüm. 10 dakika masaj yaptım, sonra duş aldım. Bunu haftada bir kere yaptım. Kesinlikle çok güzel, saçınız canlanıyor, simsiyah oluyor, çok başarılı. Mutlaka deneyin. Doğal zeytinyağı abi. Alıyorsunuz böyle bir yerden, yerinden alıyorsunuz, tertemiz. Onun dışında şampuan olarak çok denedim. Hani saç yapınıza göre şampuanınızı değiştirebilirsiniz. Şu anda en son olarak şunu, hani benim saçıma bu iyi geliyor abi. Ben bunu kullanmaya başladım. Vichy. Gördüğünüz gibi zaten çok başarılı. Her yerde de var. 100-150 lira civarı bir şampuan. Bunu da ilk etapta saçımı çok böyle şey yapıyordu. Nasıl diyeyim size? Hani canlandırıyor ama çok dolaşmaya başlıyordu saçım. Az bir şey de normal şampuanla karıştırıp kullanıyorum. Saçlar uzadı. Şimdi kamerayla şöyle bir yandan önden çekimini yapalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadan saç alınan bölgeler burası. Bakın kellik var mı kardeşim?
Yok kardeşim. 10 numara.
Şu anda Kellik falan hiçbir şekilde yok. Saç bu şekilde uzattım. Yukarıdan yakından da gösterebilirsin. Şöyle yandan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saç ekimi gerçekten çok başarılı ve kimse saç ekimi olduğunu söylemiyor. Saçı bıraktığım zaman da mesela ben şu an bağlayıp topladığım için böyle duruyor. Saçı bıraktığım zaman da böyle kabarık duruyor, çok güzel duruyor. Devam edin. Kesinlikle beklemenin bir şeyi yok. Gidin uygun yapan güzel bir yerden, başarılı bir yerden, sonuçları başarılı olan bir yerden, neresi yakınsa veya benim ektirdiğim yere de gidebilirsiniz. Gidin abi ektirin, hayatınız değişecek. Aynaya baktığınızda, kendinizi gördüğünüzde gerçekten memnun olacaksınız, mutlu olacaksınız. Kafanızdaki o soru işaretlerinin hepsini abi buradan alın, sökün, atın gitsin. Ve kesinlikle destek olun. Böyle videoların size yardımcı olduğunu, çünkü ben de böyle videolar izleyerek karar verdim, yaptım. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Beğendim, abone de oldum, like da attım. Takipte kalın. Spor videolarımız gelecek. Hayatımızı tamamen değiştiriyoruz. Saçla ilgili farklı videolar gelecek. Açacağız, yıkayacağız, tarayacağız. Şunu da söyleyeyim. Bakın bunu kimse unutmasın. Donör belgesi. Donör belgesi şurası. Burada benim de eksikliklerim var ama saçı uzattığım için burayı kapatıyorum. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Sosyal hayatta da hiçbir şekilde kimse farkına varamaz gördüğünüz gibi. Eğer buradaki açıklığı nasıl kapattığımı görmek istiyorsanız bunun için de abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Eğer bu videoya 300 tane like gelirse o videoyu da yakın tarihte çekip atıyorum. Sizlere de canı gönülden yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkes inşallah kellikten kurtulur, mutlu bir hayat olur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize görüşmek üzere.